Programımızın yeni bölümünden herkese merhabalar. Yeni bir gündem içeriğiyle karşınızdayız. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Haber var mı? Ben sana sorayım.
Bomba bir haber var. Yayın akışı ilerledikçe ben sana bu konu hakkında bilgi vereceğim. Devam edebilirsin.
Tamam. Benim de aklıma gelen birkaç tane haber var. Özellikle 6 numara transferiyle ilgili. Lazar Samardzic ismi var. Ben sana videosunu da attım. Yani abi böyle bir oyuncu ben uzun zamandır görmedim. 6 numara mevkiinde aldığı her topu ipe dizerek götürüyor resmen. Başlığımızda bu olacak zaten. Kapak fotoğrafımızda. İzleyebildin mi sana attığım videoları?
İzleyebildim. Gerçekten izlerken çok etkisi yaşadım abi. Mükemmel bir adam ya. Yani çok seri, çok hızlı, çok teknik.
Yani
Daha neler söylenebilir ki bilmiyorum yani, bilemiyorum.
oyuncu altyapısını zaten Almanya takımlarında aldı. Almanya milli takımında aldı. Alt yaş kategorilerinde Almanya'da oynadı. Daha sonrasında Sırbistan milli takımını seçti. Oynuyor. Zaten Euro 2024'te de süre aldı bir maçta. Çok az bir süre aldı ama yani Udinese'deki performansını ben izledikten sonra hayran kaldım. Özellikle dünden beri ona bakıyorum. Onun araştırmalarını biraz yapmaya çalıştım. Çok iyi bir transfer olur bence bizim için. Öyle her gelen isme de iyi transfer demek istemiyorum ama artık Mourinho seviyesi de geldikten sonra, yani Mourinho düzeyi bir noktaya çıkardıktan sonra zaten kötü oyuncu transfer etme olanağımız daha da azalıyor. O yüzden 20 milyon şu anda piyasa değeri oyuncunun, ama eğer bize transfer olursa, ki ben çok kolay görmüyorum. Özellikle İsmail'in şu andaki geçen seneki performansını sergilemesi durumunda çok ihtimal vermiyorum <clears throat> hocanın orayı bozacağını. Ama 6 numara şart ya. O yüzden belki oyuncu satışından, Ferdi'den elde edeceğimiz gelirle transfer edilebilir diye düşünüyorum. Öyle bir şey olursa 6 numaraya bu Samardzic'i transfer edersek gerçekten büyük bir iş yapmış oluruz. Bu oyuncunun gelecekteki takımları ne Real Madrid, Bayern Münih, Manchester City, hani bu ayarda olur diye düşünüyorum. Premier Lig'e kesin gider diye düşünüyorum. O seviyede bir futbolcu çünkü. Bir oyuncu daha var. Şimdi onu da sen söyle istiyorsan. Bomba transfer iddiası olarak, hani ne kadar bomba, hani yaşı da biraz ileri bir oyuncu ama Mourinho'nun tabii gözdesi bir oyuncu ki bizim kaleci transferimize de ilintili bir oyuncu.
Söylüyorum o zaman Rui Patricio abi.
36 yaşında Roma'daki oyuncu. Şu anda kariyeri biraz düşüşte gözüküyor ama hocanın tercih edebileceği bir oyuncu. Çünkü Livakovic'e de teklifler olduğu söyleniyor. İstiyorsan detayları biraz daha versen.
Evet, Livakovic'e de teklifler var. Celtic bir teklif getirmiş. 10 milyon pound gibi o civarlarda bir teklif var. Livakovic biliyorsun Trabzon'daki olaylardan sonra çok etkilendi. Bunu bütün kamuoyu biliyor. Hatta Fenerbahçe'den ayrılmak istediğini yönetime iletmişti bizzat. Yönetim kabul etmedi.
Evet.
Benim aldığım duyumlar yani %50-50 diye duydum ben. Yani Livakovic de kararsız. Gidip gitmeme konusunda. Tabii abi yani şöyle söyleyeyim sana, Trabzon olayı etkilemiş oyuncuyu. Şimdi transfer teklifi de geldiğine göre Livakovic de düşünecektir. Düşünecektir. Ama Fenerbahçe taraftarının ben bu kaleci hakkında <clears throat> çok olumlu şeyler düşündüğünü biliyorum. Patricio hakkında.
Hı hı.
Patricio gerçekten çok kaliteli bir kaleci abi. Yani uluslararası performansına baktığımızda evet düşüşte olabilir. Ama gerçekten yaptığı işler ortada abi. Yani çok elit, çok kaliteli bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Portekizli olması onu bir adım öne çıkartıyor Jose Mourinho'dan dolayı. Bir taraftan da bakıldığında Livakovic de öyle. Şimdi Livakovic de kenara atılacak bir oyuncu değil abi. O da Hırvatistan milli takım Avrupa Şampiyonası'nda yarı finalist olan bir kaleci.
Tabii.
Dünya Kupası'nda da final oynadı. Yani bu saydığım iki kaleci de boş kaleci değil abi. Bakıp göreceğiz. Ama yaş olarak ben Livakovic'in kalmasından yanayım. Çünkü Fenerbahçe bir iki sene sonra onun sayesinde kasasına para koyabilir diye düşünüyorum. Eğer ki Livakovic giderse ki gitme ihtimali de var. Giderse de güzel bir paraya Fenerbahçe Rui Patricio'yu getirir. Çok ucuz bir meblağa getirebilir Patricio'yu. O kadar.
Zaten 1 milyon şu anda değeri. Yani öyle bir çok bir değeri yok. Herhalde hoca getirirse, yani transfer olursa biraz daha Avrupa'ya yönelik, hani tecrübesi de olduğu için Avrupa kulvarında biraz değerlendirir gibi geliyor ama Livakovic de gider mi şu anda çok net ben bir şey söyleyemiyorum. Ama Arnavutluk maçını izledim mi bilmiyorum. Ben çok beğenmedim performans.
Ben de takip ettim edebildiğim kadar hataları var. Mesela Kadıköy'deki maçlarda dikkatimi çeken birkaç tane olay oldu. Bu geri paslarda pres yediği zaman yani sıkıntılı biraz. Yani top kaybetmeye meyilli biraz.
Evet.
Yani biraz sakin değil. Olaylar onu etkilemiş diye.
Abi Samsun maçında tamamen ona yazar gol, çizgiden geçen gol.
Ya tabii konsantrasyon bozukluğu.
Frikik'te.
Yani her kalecide böyle dönemsel konsantrasyon bozuklukları, form
Bir de şöyle bir durum var Livakovic'te. Kusura bakma sözünü bölüyorum. Öyle ara ara giriyorum. Şöyle bir durum var. Zagreb dışına çıkmamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Bırak ülke dışını, şehir dışına bile takım olarak çıkmamış. O yüzden yani bilemiyorum. Geldiği ilk sezonda belki şu anda biraz daha alışmıştır ama geldiği ilk sezonda da Trabzon gibi bir deplasmanı gördükten sonra ona da çok hak vermemek mümkün değil bence.
değil abi, değil. Yani
Geldi ilk sezonda hakem yumruklandı. Süper Kupa ortada. Trabzon ortada. Ligden çekilme. Adam nereye geldiğini şaşırdı belki de. <laughs>
tabii canım. İngiltere Premier Ligi'nin yerini aldık deyim yerindeyse. Yani burası da Türkiye Premier Ligi oldu abi. Kesinlikle oradaki yasaları burada uygulamak lazım abi. Bak İngiltere nasıl düzeldi. Holiganlık bitti. Ama işte burada karar alıcı mercilerin kesinlikle taşın altına elini sokması lazım. Ama yapmayacaklardır. Herkesin kendine bir menfaat sağlamak uğruna neler yaptığını biz biliyoruz. Herkes kendi cebini düşünüyor. Kapılar arkasında konuşulan bazı saçma sapan olaylar var. Türk futbolu adına, Türk futbolu üstünden kendine prim sağlayan yöneticiler, kendine prim sağlayan siyasetçiler hep futbolu kullanıyorlar abi. Bu böyle devam ettiği sürece Türkiye'de holiganizm bitmez abi. Holiganlık devam eder.
Ben de katılıyorum. Yani onlardan arınmış bir şekilde belki bu sezon olsaydı onun da performansı Livakovic'in. Çünkü yani suratına cisim atıldı, bir kanama oldu. O da yani basit bir şey değil. Kavga çıktı, yumruklandı. Abi yani adam bir anda feleğini şaşırır orada öyle bir şey olsa.
Aslında sana bir şey söyleyeyim mi? Tam Jose Mourinho'nun istediği türden şeyler yaşanıyor Türk futbolunda.
Doğru. Doğru. Yani kaosu seviyor.
Yani aynen, yani affedersin şu kelimeyi kullanacağım.
Evet.
Jose Mourinho demişti, demeç vermişti diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam Fenerbahçe'ye geldikten sonra biz futbolun piç yönünü kullanacağız. Yani futbolun piçliğini kullanacağız demişti. Değil.
Efendi olmayacağız demişti ya. Oyunculara söylemişlerdi daha öncesinde.
Aynen.
Bu takımda çok efendi oyuncu var. O yüzden böyle olmamalıyız demişti.
Aynen. Evet.
Sen ifadeyi kullandın. Patricio transferine de bu şekilde değinmiş olduk. Uzadı konu biraz daha. Bunun dışında daha birkaç daha isim var ama net olan isimler şu anda ben Samardzic ismini hani bayağı büyük puntolarla yazılması gerektiğini düşünüyorum. Yani transfer olursa inan bana bak uzun zamandır Fenerbahçe'nin sahada görmek istediği profilde hazır bir profil.
Samardzic. 20 milyon euro yazıyor ama yani şu anda o oyuncunun değeri çok daha fazla olabilir, ben sana söyleyeyim. Çünkü daha çok genç, yaşı çok genç, fiziği yerinde, Hertha Berlin'de oynadı. Daha öncesinde Hertha Berlin geçmişi var. İtalya'da oynadı. Orta saha 6 numara olarak İtalya'da zaten bir şey yapabilen bir oyuncu, iyi bir oyuncudur. O yüzden ben çok isterim ama dediğim gibi çok da kolay görmüyorum yani.
Evet, kolay görülmeyebilir ama artık finansal fair play diye bir şey yok. Ortadan kalktı. Çok şükür. Bununla beraber çok rahat hareket edebileceğimizi ben düşünüyorum. Bir de bu oyuncunun Almanya'da altyapısı Almanya çıkışlı olduğu için biraz yani Almanya kültürünü görmüş olduğu için ben daha disiplinli olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin artık bu Alman oyuncularla biraz daha ilgilenmesi düşünüyorum.
Ve Balkan Sırp yani sonuçta.
Abi tamam. İşte demek istediğim o. Fenerbahçe artık Sırp ve Alman patentli oyunculara yönelmesi lazım abi. Çünkü bunlar çok dinamik, çok hırslı ve adaptasyon süreci olan oyunculardır diye düşünüyorum ben. Yani disiplinli Sırp ve Balkan ülkelerinde oynayan oyuncular bunlar çok disiplinli. Almanlar da öyle. Yani Fenerbahçe ilk önce transfer yaparken disipline önem vermesi lazım ve bu disiplin üzerinden hamlelerini yapması lazım.
Kesinlikle. Hoca mesela Krunic'le ilgili de olumlu düşüncelere sahipmiş. Her ne kadar geçtiğimiz sezon biz o düşüncelere sahip olmasak da hoca bence Krunic'i de görmek isteyecek. Çünkü İtalya'da hocanın beğendiği oyuncular arasında yer alıyordu Krunic.
Hoca Krunic'i tedavi eder abi. Hocanın biliyorsun tedavi teknikleri
İnşallah, inşallah, inşallah eder. Onun takıma katılması, yani katkı vermesi çok büyük bir artı yazar bize. Bir anda yeni bir transfer olur yani.
abi hoca zaten elini sürmese bile Krunic'e adam İstanbul'a indi Jose Mourinho. Onun etkisiyle oyuncular kendine geldi abi. Bunu söyleyebilirim.
Hatırlamıyor musun? Oosterwolde de geçti. Jesus sezonunda yarı sezonda gelmişti. O sezonda neler söylemişlerdi ona. Ama geçtiğimiz sezon tam sezon geçirince gördük ne kadar iyi oldu.
Tabii canım. Tabii tabii gördük. Bir de sen az önce şimdi değindin Oosterwolde'ye. Benim bir duyumum daha vardı. Teyit ettirmeye çalıştım. Yani teyit ettirdim. Onu söyleyeyim. Oosterwolde ile alakalı olacak. Bu konu, konuşacağım konu. Oosterwolde'ye de Olimpik Lyon'dan teklif var. 15 milyon euro. Fenerbahçe kapıyı 20 milyon eurodan açacak.
Onu söyleyebilirim.
%30 fayda var. Bunu da unutmayalım.
Efendim?
%30 Parma'ya verilecek fayda var.
%30 Parma'ya verilecek pay da var ama Jose Mourinho Oosterwolde'nin kalmasını istiyor. Bunu söyleyebilirim. Kesinlikle kalmasını istiyor. Bir kere o defansın o arka dörtlü dediğimiz, o koltuk dediğimiz yer, o dörtlüye dokunulmamasını istemiş. Bilmiyorum artık astronomik bir teklif gelirse artık elden mi çıkarırlar yoksa tutarlar mı? Biliyorsun Ali Koç bu tür organizasyonlarda, bu transfer organizasyonlarında gerçekten iyi bir teklif yapıldığında hiçbir oyuncunun gözünün yaşına bakmıyor. Fenerbahçe menfaatlerini gözettiği için Ali Koç gönderebilir diye düşünüyorum ben. Ama Aziz Başkan'ın bir deyimi var. Buradan tekrar kendisini anlıyoruz. Büyük Başkanı. Başkan demişti zamanında, Aziz Başkan, kesinlikle bu oyuncuları elde tutun. Üstüne 3-4 tane takviye yapın. Fenerbahçe çok iyi yerlere gelecek. Bence Sayın Başkan Ali Koç da bu çağrıya kulak verecektir diye düşünüyorum ben.
Bence de vermesi lazım. Hele Oosterwolde ve Ferdi'nin asla aynı anda gönderilmemesi lazım. Yani
Aynen.
ikisini aynı anda kaybetmek bir hafıza kaybı olur. Bu arada dün Mert Hakan'la da imzalandı. Bizim şu anda çektiğimiz günden bahsediyorum. Şu anda biz bunu cumartesi günü çekiyoruz bu yayını ama siz pazar günü göreceksiniz. Dolayısıyla Portekiz maçı da henüz gelmemiş oluyor şu anda. Dün Mert Hakan'la 2 yıllık sözleşme imzalandı. Herhalde hoca biraz daha takım aidiyeti yüksek, kavgacı tipleri takımda tutmak istiyor ki Mert Hakan'a burada yani onay vermesi ama Batshuayi'ye vermemesi bunu da biraz gösteriyor.
Ya Batshuayi'ye vermemesi tabii doğru.
Tabii sadece o sebeple değil ama Mert Hakan'ın uzatılması bence önemli bir şey. O takımdaki sinerji bakımından. Kayseri maçını bir kenara ayırırsak Mert Hakan geçtiğimiz sezon yani zaman zaman maçlarda da sadece saha dışıyla değerlendirmemek lazım. Saha içinde de iyi bir performans çizdiği zamanlar çok oldu.
Evet, Mert Hakan'ı zaman zaman sen de eleştiriyordun, ben de eleştiriyordum.
Hepimiz.
Fenerbahçe, aynen Fenerbahçe'ye olumsuz yönde etkileri vardır diye eleştiriyorduk ikimiz Mert Hakan'ı.
Evet.
Mert Hakan'da da yani Galatasaray maçından sonra gözle görülür bir iyileşme, bir yükseliş görüyorum ben abi. Olumlu anlamda, psikolojik anlamda ve takım faydalı.
Ve şöyle bir durum da var. Takımda en az maaş alan oyuncu diye biliyorum. O da bir ilginç bir durum yani.
Tabii tabii. Her takıma bir papaz lazımdır abi. Bunu söyleyebilirim. Kesinlikle.
Ama papazdan önce <laughs> rahip Papa takımda olduğu için şu anda Mourinho Papa'nın önüne kimse geçemez. O yüzden o da onun himayesi altında kalacaktır. Yani çok fazla o bütünlüğü bozacak bir şey yapamaz yani.
Aynen. Tabii Büyük Papa mesajı verdi.
İmza töreninde Jose Mourinho dedi ki Fenerbahçe menfaatlerini gözeteceğim dedi. Ben Fenerbahçe'yi düşünüyorum. Türk futbolu gelişebilir ama ben Fenerbahçe'yi geliştirmeye geliyorum. Herkes haddini bilsin, ona göre ayağını denk alsın gibilerinden açıklamaları vardı. Buradaki en büyük mesaj Mehmet Küçük Ekşi'ye kesilmiş diye düşünüyorum ben. Racon. Biliyorsun ki artık yani bizi papaz eder abi. Bak bir şey söyleyeyim mi sana? Fenerbahçe yapılan operasyonlar devam ederse bu sene özelinde, yeni sezonda gerçekten Jose Mourinho dünyayı ayağa kaldırır abi bak. Türk futbolunu rezil etmesinler. Buradan bir kere daha söylemek istiyorum.
Ya abi ben her hafta hafta yani onun Instagram'ına bakıyorum. Yani yayınladığı her gün daha doğrusu.
Aynen.
Adamın uçağında, olduğu arabada hep sürekli yanında bir kameraman var. Yani bunun şahsi reklamını da adam öyle basit bir hoca değil. Sürekli yanında bir ekip gezdiriyor. Demek ki onun da ayrı bir PR çalışması var. Yani Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'ye verecekleri var. Fenerbahçe'nin Jose Mourinho'ya verecekleri var ama bir de Jose Mourinho'nun medyaya verecekleri var. O yüzden onu da hep detaylı bir şekilde görmüş bulunuyoruz diyeyim.
Aynen. Görmüş bulunuyoruz. Eğer federasyon, MHK ve hakemler böyle devam ederse, çeteler, çüteler böyle devam ederse Jose Mourinho deyim yerindeyse Mesut Komiser gibi odunu verir. Verir abi, hiç çekinmez biliyor musun? Hiç. Affetmez yani basın toplantısında.
Tabii o saatten sonra da Futbol Federasyonu'nun ortaya çıkacak yüzü olmaz eğer bu yönetim devam ederse.
Bunun sence bunlarda yüz var mı? Bence yok.
Yok bence umarım da yani seçilmezler.
Yok abi.
Aday olacaklar mı olmayacaklar mı bilmiyorum. Milli takımın başarısından başarısızlığından bağımsız olarak söylüyorum. Buradan hemen Portekiz maçına bir dakikalık alayım çünkü süremiz bitiyor. Ne düşünüyorsun? Ne bekliyorsun bu akşam için? Daha şu anda yayınlanacak tabii. Bunu yarın maçtan sonra da yayınlayacağız. İstiyorsan hani konuşabiliriz. Yoksa
Konuşalım, konuşalım. Biraz konuşalım ya. Bir iki dakika konuşalım.
tamam, ne bekliyorsun? Öyle söyleyeyim.
Ne bekliyorum? Şunu bekliyorum. Kesinlikle ilk önce biz oyunu tutmalıyız. Bir kere şu defansif zafiyetleri kesinlikle tamir etmemiz lazım abi. Artık bilmiyorum. Hoca nasıl tamir edecek orayı, o arka tarafı. Bunu göreceğiz. Montella kesinlikle oraya el atması lazım abi bu defans hattına. Ondan sonra defans hattından oyunu kurmaya başlıyoruz ya o bölgede. İşte orayla orta sahanın bağını güçlendirmemiz lazım abi. Burada da en büyük işi yapacak olan Arda Güler diye düşünüyorum ben. Bu işi en iyi yapabilecek. Bir de Hakan Çalhanoğlu.
Hakan
Hakan Çalhanoğlu ile ikisi Arda Güler eğer bir maestro gibi takımı yönlendirirse, o defans hattını bağlayabilirse orta sahaya, ben kesinlikle Portekiz'i yenebileceğimizi düşünüyorum. Yani yenebiliriz abi. Çünkü Çek Cumhuriyeti o kadar çok zorladı ki onları yani. Az kalsın.
Ben de şu anda kafa olarak rahattayım. Yani yenilsek de zaten maçın favorisi Portekiz. Üzülmeye gerek yok. Son maçta berabere de kalsak. Ya şu anda zaten gruptan çıktık da hani sıralama için söylüyorum. Çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ediyorum. En azından bir puan bize yeterlidir diye düşünüyorum. En azından. Ama galibiyet olursa
İnşallah bakalım. İnşallah galibiyet alırız. Milli takımımıza başarılar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, varsa yorumlarınızı yorumlarda bulunmayı unutmayın. Önümüzdeki programda tekrardan görüşünceye dek inşallah galibiyetli bir şekilde karşınızda olacağız. Ya da en kötü yenilmeden olacağız. Hoşça kalın.
hoşça kalın.